Ve tahsisu hâzihil eşyâi bizzikri fi ma'radil imtinani delilun ala cevaziha. Şimdi özellikle bu sayılan maharib, temasil, cifen, kudur gibi cinlere yaptırılan şeyler ve özelde bizim temasil dediğimiz, ilgilendiğimiz, konumuza ilgilendiğimiz yerin zikri neyi gösteriyor arkadaşlar? Yani bunların cevazına delalet ediyor. Yani tahsis edilmiş çünkü isimler teker teker zikredilerek tahsis edilmiş. Ve iznun minallahi bittihadiha. Bunların yapılması, özellikle resmin yapılmasına bir izindir Allah tarafından. Ve lil ulemâi fi hâzihil âyetil kerîmeti akvalun necmeluha olmaz. Bunu ne yapıyorduk? Özetlemek manasında da nasıl okuyorduk Muhammed Hocam bunu?
Hocam bilmiyorum.
Nucizuha mı demek istiyor acaba?
Şeyi de var ya, icmalen nücmiluha olabilir mi acaba?
Mücmel kapalı, kapalı demek. Nücmiluha fîmâ yeli neyse. İnnet temâsîle icmalen toptan yani, öyle mi?
Yani tafsilen değil de icmalen. Aynen hocam, olabilir belki yani.
Evet. O zaman ecmele yücmilu nücmiluha fîmâ yeli olur doğrusu. İnnet temâsîle elletî eşâra ileyha'l Kur'ânu kânet mübâhaten fî şeri'ati Süleymân'e. Bunu bildik. Ve kad nusihat fi şeriatil İslamiyye. Ama İslam şeriatında bu neshedilmiştir. Ve minel ma'lumi enne şeri'ate men kablena innema tekunu şeriaten lena iz lem yerid nasihun. Eğer önceki şeriatları nesheden bir şey yoksa öncekilerin şeriatı bizim de şeriatımızdır. Fakat bizde onu nesheden bir nasih varsa şeriatımız olmaz. Şer'u men kablena delilini biliyorsunuz fıkıh usulünden. Vakat vucide hâzen nasihu. Fakat bizim şeriatimizde bunu nesheden bir nasih mevcuttur. Feyekûnu ittihâzu temâthîli muharraman fi şeriatina kat'an. O zaman ne olur? Bizim şeriatimizde bu kesinlikle haram olur. Muhammed Hocam oku bakalım biraz senden dinleyelim inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. El hükmü thani, ikinci hüküm. Ma huve hükmü temathili ve suveri fi şeriatil İslamiye. İslam şeriatinde resmin hükmü nedir? Artık temathile resim diyoruz. Değil mi hocam? Resim.
Doğru, doğru, evet.
Heykelden ziyade.
Doğru.
Ne'al Kur'anul Kerimu ale temathili. Kur'an-ı Kerim bu resim yapmayı, resmi tenkit etmiş, eleştirmiş ve şenne'a ala men kâne ya'kifu aleyha, bu heykellere, putlara, resimlere tapar, onların karşısında duran kimseleri de yine eleştirmiştir. Çirkinliğe nispet etmiştir. Şöyle buyurmuştur Rabbimiz: Ma hâzihi temâthîlü leti entüm leha âkifûn. Huzurunda divan durduğunuz bu resimlerin, heykeller nedir? Ve neddede bimen yettehizul asname, yine vel evthâne aliheten, putları ilah edinen kimseleri de yine eleştirmiştir. Ete'budûne mâ tenhitûne vallahu halakakum ve mâ te'amelûn. Yani o yonttuğunuz şeylere mi tapıyorsunuz? Halbuki sizi ve o yaptığınız putları Allah yaratmıştır.
Evet. Muhammed Hocam burada suret ve timsal, temasil ikisi de resim anlamına gelmekle birlikte timsal ve temasil suret anlamına gelir fakat suret temasil anlamına gelmez. Yani burada temasil kelimesi suretten daha eamdır, daha eşmeldir. Böyle olunca timsal aslında hem put, yani böyle hacmi olan, gölgesi olan üç ne diyorduk ona?
Evet.
Onun bir adı vardı.
Üç boyutlu.
Üç boyutlu mu?
Ha, üç boyutlu, aferin Emine ya. Yetiş hemen böyle Hızır gibi. Üç boyutlu heykeller için kullanıldığı gibi temasil resim içinde, yani cansız resimler içinde kullanılıyor. Biz burada özellikle Hazreti Süleyman Aleyhisselam'la ilgili geçtiğinde temasili suretle ne yapıyoruz? Sınırlandırıyoruz yani. Hasrediyoruz onu surete. Ama Kur'an'ın diğer yerlerinde geçtiğinde temasil kelimesi aynı zamanda heykel, yani ibadet edilen put manasına da gelir. Nitekim ma hâzihi temâthîlu leti entum leha âkifûn, yani siz bu putların karşısında sabah akşam ibadet edip duruyorsunuz. Ne ki bunlar filan diye Allahu Teala putları ne yapıyor? Yeriyor. Evet.
Ve fil Kur'anil Kerimi min kıssası İbrahim aleyhisselam. Kur'an-ı Kerim'de İbrahim aleyhisselamın kıssasında da vardır. Fi tahtimil asnami ve ma huve ma'rufun. Bilindiği üzere Hz. İbrahim'in putları kırdığı, parçaladığı vardır. Ve kad verade enne rasulena el-a'zam hattamel sallallahu aleyhi ve sellem hattamel esname elleti kânet fî cevfil ka'beti velleti kânet ale safa vel merveti. Yine varit olmuştur ki Hazreti Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Kabe'nin içerisindeki putları ve Safa ve Merve tepeleri üzerindeki putları da kırmıştır. Ve dinul İslamiyyü dinü tevhidi. İslam dini tevhid dinidir. Ve adüvü şirki, şirkin düşmanıdır. Ve leyse fil İslami zembün e'zame mineşşirki. İslam'da şirkten daha büyük bir günah yoktur. Ve lidâlike fekad kânet hamletuhu şedideten alel veseniyeti ve ibadetil asnami. Bundan dolayı İslam'ın hani bu putlara ve puta tapınmaya olan söylemi çok şiddetlidir. Ve harrameti şeriatül İslamiyetü et-temâthile, İslam şeriatı timsali, yani hem heykelciliği hem resmi haram kılmıştır. لِأَنَّهَا تُؤَدِّي اِلَى ذَٰلِكَ الْمُنْكَرِ الْفَاحِشِ. Çünkü bunlar bu münker, çirkin görülen fahiş günaha götürmektedir, sebebiyet vermektedir. Ve sünnetul mutahharatu caet bin na'yi ale tasviri vel musavvirine. Sünnet-i mutahhara da hem resim yapmayı hem de resim yapanları eleştirmiştir, kınamıştır. Bir de ve nehy an ittihadi suveri ve tenfiri minha. Bu resim yapmayı ve yasaklamıştır ve ondan uzaklaştırmıştır. Ve lidâlike fe inne minel maktu'i bih ennel İslam'e harrame temâthîle ve tasavîre tahrimen kâti'an cazimen. İşte şüphesiz bilinmektedir ki İslam hem heykelciliği hem resim yapmayı kesin bir şekilde haram kılmıştır. Ve kad verade ehadîsü nebeviyetün kesiratun tedullu ale tahrimi. Bunların haram olduğuna dair pek çok nebevi hadis de varittir, gelmiştir. Hatta kâdet tebluğu haddet tevatürü, öyle ki bu hadisler tevatür derecesine ulaşmıştır.
Ve sena'rizu ila zikri ba'di hadihi nususi fenekulu ve minallahi nestemiddül avne. Yani biz şimdi bu nasları, bu hadisleri burada sunacağız ve söyleyeceğiz, ifade edeceğiz. Allahu Teala'dan da yardım dileyerek.
Evet arkadaşlar, çok çok az bir zaman kaldı.
El edilletül
Bu kesilecek. O yüzden ben şimdi arkadaşlar kapatıyorum, bir yeniden açıyorum. Tamam.
Olur hocam.